Abi değil diyorum ya buradan.
Niye bu değil o zaman ya?
Anıl. Aracı bırakayım sen sür.
Kendini de bıraktı.
Kendini de bırak. Ya.
Oo, sözlerimi çalıyor artık.
Ya hadi ya ama.
Sözlerimi geri çalamam.
<laughs> Yes.
<laughs>
Adam uçtu. Adam uçtu.
Ya yok mu buranın bir çıkışı amına koyayım.
Aa, Fener Denizi var. Buradan çıkacağız.
Haydi.
Ha siktir. Aha. Aha.
<laughs>
Siktir. <laughs>
Oğlum bir sürü helikopter var. Bu ne?
Bir sürü porno.
Mermi bitecek.
Bitmez mermi bol.
O ne lan? <laughs> Ona koyayım Anılmış o. O ne lan diyorum.
Ne oldu lan?
<laughs>
Abi neredeler?
Kurtlar Vadisi'ne döndü ortalık amına koyayım.
Gördüm.
Abi ne yapıyorsun? Anam.
Çık, çık.
Çık.
<laughs>
Kapıyı açmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun ama? <laughs> Yeminle maskeli beşler amına koyayım.
Abi <laughs> 4 tane bir sike yaramayan adam.
<laughs>
<laughs>
Anıl arkana dön. Ora yok, ora olmuyor.
Niye?
Şurası. Ora oluyor.
İki tane lazım diyor.
Ha siktir. Yarrağı yedik, ben nasıl yapacağım?
Melih koru bizi.
Ne yapacağım ben şimdi?
Press when you are...
Aynı anda sokacağız abi. 2, 1, sok.
3 dediğiniz an soktunuz ya.
Anasını mouse gitti. Amına koyayım. Aa gel gel Anıl tekrar. Bir dakika bekle bekle. Geçemedim ama.
2, 1.
Etrafta adamlar var.
Dur abi kokain alacağız amına koyayım.
Dur kokaina, kokaina.
Ah! Vuruldum.
<laughs> Gerçek tepki veriyor bir de.
Lan adam önümde kafama bakıyor amına koyayım. <laughs>
Ananı sikeyim. Melih ne yapıyor? Melih ne yapıyor?
Adam adam adam.
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Altıma sıçacağım, benim önümü gözümün içine bak.
Abi de scramble yapıyor orospu çocuğu, bari bunu yapma ya.
Kıvırcık saçlarına ak
Abi yakarım her tarafı bak.
yakarım ateşlere düş.
Çok zor. Oğlum ilk ikisini 3 saniyede yapıp nasıl sonuçta takılabilirim ya?
Daha var zaman takıl kafana ya.
<laughs> Takıl kafana.
Siktir, save varmış burada.
Al o zaman.
Logo para.
Şehzademiş 45 yaşındaydı beyim.
Şeşermiş.
Şehzademiş.
<laughs>
<laughs> Abi gelin.
Abi dışarı cehennem harbi amına koyayım. Neyse gelin gidek.
Şeyden kapıdan çıkacağız.
Evet görüyorum haritada.
Abi köşelerden gelin.
Babalardan para gelir babalardan.
Yürüyebilsem amına koyayım,
Aa
Buraya girelim mi?
yürüyebilsem.
burada var. Koruyun ne olur. Benim paket dolu.
Adam nerede görmüyorum ki koruyacağım.
Paket dolu Melih, içeri gir al.
Melih, Melih gir.
<laughs>
Nerede? Neyi alıyorum? Nasıl alıyorum?
Burada gözünün önünde.
Önünde amına koyayım. <laughs> 500 milyon dolar var gözünün önünde, görmüyor musun?
Oğlum nasıl alıyorum?
Vur.
Ya.
Camda camda Utku kırmızı. Evet.
Topladım hepsini. Hepsini topladım. Ha burada da var. Hızlı olsana be adam.
<laughs>
Şifreye bak amına koyayım.
Vahiy inecek şimdi şifre, bak hazır ol. Ananı sikeyim.
Suya atlamamız yetiyor. Sanırsam.
Abi helikopter geliyor, ne iş? Neyle atla yüzüyoruz.
Dalın ha.
Mayın var, ananı sikeyim, mayın var.
Alttan sıkıyorlar.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Dal dal.
<laughs> Alttan sıkıyor. Dayı adanın dışına çıktım da helikopter hala benim peşimde. Ben bir şey yapamıyorum.
Benim peşimde değil ama.
Bak yalnız.
Utku senden paralar dökülüyor yalnız.
Nasıl yani?
He, götünden para çıktı. Kaybettik 5000 dolar.
Ya vurmayın am.
E amına.
Dayı bir yolunu bul, geç oraya.
Kafanıza sıksanıza.
Yapamam.
Aquaman olduk.
Messi dedi.
Nasıl?
Kapıcı Veysel dedi.
Engin Kale TRT Spor'da amcıktı.
12.000 tane Pringles alabiliyorsun.
Nasıl
Şirket.
Kanka yolu yarıladım.
12.000 tane? Bayağı fazla.
Şirket olarak.
<laughs>
Ama şu an şey gibiyim.
Tamam gel. Bekliyorum seni.
Yüzerek Manş Nehri'ni geçen adam gibiyim. Heh.
<laughs> Yaşıyor galiba. Aa, lan arkadan vuruyorsun.
<laughs> Arkadan vurdu.
Al.
<laughs> Çok komik.
Ya. Ya.
500 dolar indirdim cebe.
Sen gel şuraya gel.
<laughs>
Ya bana ne vuruyorsun?
Beni.
<laughs> Sese bak, o ne?
Aha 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 gel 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 gel. Oo bam.
Ne yaptın?
<laughs>
<laughs> Silah yok, sokak dövüşü sokak. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Niye kovalıyorsunuz?
Aa.
Kafama yedim. <laughs> Herkes boşa sallıyor.
Ah.
Herkes boşa sallıyor.
Ah.
Nefes alamıyorum.
Oğlum davet etsenize.
Kafayı yiyeceğim.
Yani, oğlum davet edin çocuğu, davet edin. Bir dakika, Your CEO 4 bir şey diyordu ama ne diyordu?
<laughs> Aa, ambulans geldi, dur. Dur dur.
<laughs>
Dur ambulans yapma yapma.
<laughs>
Aa! Dur! Ya salak dur! Amına koydum 5 kere dur dedim ya.
Kombat başladıysa nasıl diyeyim? Beni haberci minibüsüyle öldürdün.
<laughs> Telefonla konuşacağım ya, dur ama. Aa!
Telefonu kırdı.
Polis bey bakın bu yaptı bak. Bu yaptı polis bey. <laughs> Bu yaptı. Bu yaptı. <laughs>
Ananı sikeyim, otobüs üstüme sürüyor. Ananı sikerim.
<laughs> Gördüm.
Kılmıyor ya.
Evet çıkılmıyor buraya. Niye?
Kaçtı geri zekalı.
Davet at.
<laughs>
<laughs>
Adam daha diyor hala.
Nerede?
Nasıl yani?
Oğlum
<laughs> Nereden girmiş?
sikeyim doğdu ya.
Bura mı acaba? Gel bakalım. Bulduk.
Ana <laughs>
Ya abi. <laughs>
diyor oğlum, kaçıyor, koş.
Arkamdan lazer sıkıyor amına koy.
Oğlum inemedin mi sen de, salak mısın ya?
İndim de oraya çıkıyorum tekrar.
<laughs> Ben de inemedim. Ana.